Beşiktaş Sergen Yalçın'ı getirmeyerek çok büyük hata yaptı. Bu konuda Tayfun Bey'in görüşünü.
Sergen Hoca gol farkıyla aldığı şampiyonluktan sonrası kendi camiasında büyük haksızlığa uğradı. Daha çok desteğe ihtiyacı var. Daha çok Beşiktaş camiasının onu kabul etmelerine ihtiyacı var. Beşiktaş camiası kabul ediyor olabilir ama yönetimler konusunda sıkıntı oluyordu. Bunu sadece Sergen Hoca üzerinden konuşmuyorum. Benzer şeyler çok var.
Ama şunu da söyleyelim mi? Bence büyük camiaların, bu efsanelerin de en ufak bir başarısızlık anında imdat çekici gibi ya da kalkan gibi kullanmak da bence yönetimlerin işine ve kolaylığına geliyor.
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yan yana koyalım. Hatta Trabzon'u da yanına koyalım. En çok içinden teknik direktör ama üst seviye ama Süper Lig'de takım çalıştıran seviyesinde çıkaran Beşiktaş gibi görünüyor. Sergen Yalçın, Samet Aybaba, Şifo Mehmet, Ziya Doğan, Rıza Çalımbay, burada bir sürü bulursun.
Rıza Çalımbay.
Fenerbahçe'de, Galatasaray'da daha az gibi görünüyor. Şimdi böyle bir teknik direktör üretme merkezine sahipseniz bunu iyi kullanmanız lazım. Ama şöyle oluyor. Ya biz bir hoca arayalım gelene kadar Sergen Hoca. Biz bir Avrupalı bulalım gelene kadar Samet Hoca. Biz bir Avrupalı bulalım gelene kadar Rıza. Bu böyle olmamalı ki.
Şimdi Rıza Çalımbay geçtiğimiz sene öyle bir kaotik ortamın içinde geldi ki ne yapabilirdi orada?
Çok doğru söylüyorsun. Zaten onu söylüyorum ben de işte.
Var mısın yok musun? Maccabi ve Hatayspor maçlarını kazanırsa Hollandalı hoca görevde kalacak. Aksi takdirde deneyimli teknik adamlarla yollar alacak. Van Bronckhorst da mı tek maçlık krediler üzerinden değerlendirilecek sence?
O seviyeye geldi.
Ama bu tehlikeli bir şey.
Hocayı rahatsız eder mi? Bence etmez. Yani.
Ben baskıya alışkınım dedi ama buradaki baskı Hollanda'dakine benzemez.
Ama İskoçya'dakine ya da Hollanda'dakine benzemez. Bu çok net.
Benzemez.
Çok ciddi bir baş aşağı gidiş var. Baş aşağı gidişi hoca da durduramadı, yönetim de durduramadı. Gelen bilgiler yönetim içinde de ufak tefek konuşmaların olduğu, seslerin biraz daha eleştirel çıktığı yönünde. Ama asıl geniş bir camia Samet Hoca'yı, Feyyaz Hoca'yı küstürme noktasına getirdi.
Süper Lig'de oynadığı son 4 karşılaşmada 3 mağlubiyet, 1 beraberlik alan Beşiktaş, 13 hafta sonunda lider Galatasaray'ın 13 puan gerisinde kalarak 21 puanla 6. sırada yer aldı. Siyah beyazlı yönetimin, Göztepe maçının ardından bir değerlendirme toplantısı yaptığı ve teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un geleceğinin, Avrupa Ligi'nde Maccabi Tel Aviv ve Süper Lig'de Hatayspor, Fenerbahçe maçlarında alınacak sonuçlara göre belli olacağı öne sürüldü. Hollandalı teknik adamın, özellikle yerli oyuncular hakkındaki tercihleri büyük tepkiye neden oluyor. Kara Kartal'da sezon başında Galatasaray'a karşı 5-0'la kazanılan Süper Kupa mücadelesinde gol atmayı başaran genç yıldız Mustafa Hekimoğlu'na, Avrupa Ligi ve Süper Lig olmak üzere sadece 203 dakika şans verildi. Bu süreçte yerli oyunculardan Onur Bulut 154, Salih Uçan 55, Can Keleş 22, Tayyip Talha Sanuç ise sadece 12 dakika şans bulabildi. Milli kaleci Mert Günok 1440, 19 yaşındaki Semih Kılıçsoy 950, 24 yaşındaki savunmacı Emirhan Topçu da 834 dakika ile en fazla süre alan yerli futbolcular olarak dikkat çekti.
Diğer yandan siyah beyazlılarda, Portekizli orta saha oyuncusu Gedson Fernandes, 1663 dakika sahada kalarak en çok süre alan futbolcu oldu. Tecrübeli yıldız bu süreçte, Süper Lig'de 3 gol, Avrupa Kupalarında ise 4 gol ve 1 asistlik katkı sağladı. Gedson'u 1653 dakika ile Rafa Silva, 1554 dakika ile Arthur Masuaku, 1488 dakika ile Jonas Svensson ve 1440, İtalyan santrfor Ciro Immobile 1269, Felix Uduokhai 1260 ve Gabriel Paulista da 1231 dakika sahada kaldı. Beşiktaş'ta Immobile ile birlikte, hücum hattında en çok katkı sağlamasını beklediği oyuncuların başında, genç yıldız Semih Kılıçsoy geliyor. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst tarafından genelde sol kanatta görev verilen milli oyuncu, istenilen skor katkısını veremedi. Sadece İtalyan yıldızın sakatlık sürecinde, Avrupa'da Malmö, Süper Lig'de ise Başakşehir ile Göztepe maçlarında santrfor olarak forma giyen 19 yaşındaki Semih, geride kalan haftalarda 2 gol ve 4 asistlik performans ortaya koydu. 2022-2023 sezonunda ise, forma giydiği 35 maçta, 2086 dakika süre alan Semih Kılıçsoy, 12 gol atarken, 3 de asist üretmişti. Beşiktaş'ın konuk ettiği Göztepe'ye 4-2 kaybedilen maçta, Fofana'nın kaydettiği golde rakibini engelleyemeyen Masuaku, topla her buluşmasında tribünlerden ıslıklandı. Maçın sona ermesinin ardından, siyah beyazlı oyuncular, taraftarlardan özür dilemek için tribünlere giderken, Masuaku doğrudan soyunma odasına gitti. Bu gelişme sonrası gelen bilgilere göre Beşiktaş yönetiminin, sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Masuaku'yu, devre arasında göndermenin yollarını aradığı öne sürüldü. Tecrübeli oyuncunun ayrılığa yanaşmaması halinde ise, sözleşmesinin tek taraflı feshedilebileceği öğrenildi. Bu sezon siyah beyazlı formayla 18 maça çıkan Masuaku, 1 gol ve 3 asistlik performans sergiledi. Öte yandan, sezon sonunda seçime girecek olan Beşiktaş yönetimi, Ocak ayında başlayacak olan ara transfer dönemi için kolları sıvadı. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst'un talepleri doğrultusunda eksik bölgelere takviye yapacak olan Hasan Arat yönetimi, yılın transfer bombasını patlatıyor. Başkan Hasan Arat, 40 milyon euroluk dünya starını getiriyor. Kara Kartal'ın, Fulham forması giyen İspanyol futbolcu, Adama Traore için devre arasında teklif yapılacağı öğrenildi. 28 yaşındaki futbolcu için bütün imkanların zorlanacağı öğrenildi. Asıl yeri sağ kanat olan Traore, hem solda hem de santrfor bölgesinde de görev yapabiliyor. Ancak, sözleşmesi Haziran 20325'te bitecek olan futbolcu ile ilgili Fulham'ın tek taraflı, artı bir yıllık opsiyonu bulunuyor. Beşiktaş'ın, Ocak ayında cazip bir teklif sunarak, İngiliz kulübünü ikna etmesi bekleniyor.
Siyah beyazlı takım, iki farklı öne geçtiği Göztepe maçını 4-2 kaybederek, taraftarlarını büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Milli ara öncesi oynadığı 3 maçta, Galatasaray, Kasımpaşa ve Göztepe'ye kaybedip, Başakşehir'le berabere kalan Beşiktaş, üst üste 4. maçında da kayıp yaşayarak, lider Galatasaray'ın tam 13 puan gerisine düştü. Beşiktaş tribünleri, Göztepe maçının son bölümünde takıma tepki gösterdi. Fofana'nın attığı golde, rakibini engelleyemeyen Masuaku, kalan bölümde ayağına her topu aldığında taraftardan tepki aldı ve ıslıklandı. Maçın sona ermesinin ardından Beşiktaşlı oyuncular taraftarlarından özür dilemek için tribünlere giderken, Masuaku doğrudan soyunma odasına gitti. Diğer oyuncular maç sonu taraftarlardan özür diledi. Yoğun tepki gördükleri tribünlere gidip taraftarlarla konuştular. Ayrıca siyah beyazlı taraftarlar, sadece Gedson Fernandes'i tribüne davet etti ve bir süre oyuncuyla konuştular. Gedson Fernandes de taraftarlardan özür diledi. Öte yandan Kara Kartal'da, takım ve yönetim kadar, teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst da hedef tahtasında yer alıyor. İlk olarak milli arada yaptığı izin gündem olan Hollandalı çalıştırıcı, ligde takımıyla çıktığı son 4 maçı kazanamadı ve zirvenin oldukça uzağında kaldı. Tecrübeli teknik adam Van Bronckhorst, Göztepe maçı sonunda eleştirilerin hedefi olurken, takımın başından gönderilme ihtimali doğdu. Hollandalı teknik direktörün geleceği konusunda toplanma kararı alan Beşiktaş yönetimi, kararını kısa süre içinde vermesi bekleniyor. Diğer yandan, sezona Süper Kupa ile başlayan ve lige de bomba gibi bir giriş yapan, ancak ilerleyen haftalarda düşüşe geçen siyah beyazlılarda, ara transfer dönemi çalışmaları yoğunlaştı. Ocak ayında kadrosunu güçlendirmek isteyen Kara Kartal, orta saha transferi için düğmeye bastı. Bu bölge için birçok ismi gündemine alan ve yönetimin listesinin başında yer alan isim Jorginho oldu. Beşiktaş yönetimi 32 yaşındaki futbolcu için girişimlere başlarken, İngiliz basınından çarpıcı bir iddia geldi. Mirror kaynaklı haberde, Arsenal, Jorginho'nun ara transfer döneminde takımdan ayrılmasına izin vermeyecek. Haberde, Beşiktaş'ın yıldız futbolcuyla uzun zamandır ilgilendiği, ancak teknik direktör Mikel Arteta'nın öğrencisini takımda tutmak istediği aktarıldı. İngiliz devinin Jorginho için teklif gelse bile dikkate almayacağı belirtildi. Ayrıca, 32 yaşındaki ön libero'nun sezonun sona ermesinin ardından, Arsenal'den ayrılacağı ve Beşiktaş'ın teklif yapabileceği de vurgulandı.